Evet efendim, burada Kobadin'deki gördüğünüz gibi etno folklorik Türk Müzesi diyor. Halfeleri. Ha, bu Zülfiye Hanım'ın değil mi? Zülfiye Seydali.
Ca să te trăiască Zulfie Tătai.
Da, este onun köşesini yaptık.
Hatıra olsun diye.
Hatıra olsun diye. Burayı o mu yapmıştı? Zülfiye Hanım mı yapmıştı rahmetli?
Evet. Evet.
Onun eviydi galiba.
Evet, evet.
Onun eviydi.
Ondan satın aldık. Çocuklarından o kendisi vefat ettikten sonra biz satın aldık Türk Birliği olarak.
Olarak. Buranın özelliği ne yani? Asıl şeyi ne? Hani
Kendisi bu eşyaları toplayıp müze haline.
ha, topu müze haline getirmiş.
Evet.
Evet.
Sonra biz çocukları
Evet. Zülfiye Hanım'ın, rahmetli Zülfiye Hanım'ın bütün folklorik şeyleri yıllardır ben kendisini tanıdım ama şeydi, böyle Türklere ait ne varsa folklorik unsurları toplayarak, satın alarak oluşturmuş ve bir müze haline getirmiş.
gelin odası da Evet. Gelin odası și asta. Noi am mai Da, da,
Daha sonra da vefat etti. Burayı da evde kendinin burayı müze yapmış. Onun vefatından sonra da Romanya Demokratik Türk Birliği buranın yine amacına uygun olarak, Zülfiye Hanım'ın ortaya koyduğu amaca uygun olarak devamı için burayı satın almış ve müze olarak devam ettiriyorlar. Burada gördüğünüz gibi işte pek çok
Gelin odası.
folklorik Türk unsurları var. Bunlar tabii yıllar içerisinde Zülfiye Hanım tarafından toparlanmış, oluşturulmuş, yapılmış. Burada gördüğünüz gibi yastıklar var. İşte gaz lambası görüyorsunuz.
Era să vină o echipă de reporteri de la noi. Și ne-au lăsat asta de eu, am fost în de zi două. Și de la o revistă, Balkan Gazete se cheamă, ce vin eu, fac colegul și vin și cu el.
Evet.
O să le distrăm Că vreau să pun pe ei pe canalul ăla, că au și revistă, au și ziar și au și canalul de pe YouTube.
Nu e da, normal.
Evet.
Au făcut și
Da, aici e mai Frig, dar
Bunlar şey yapmıyor mu? Bu yağmurdan, çamurdan, tozdan etkilenmiyorlar mı? Zaman zaman temizliği yap, nasıl temizliği korunuyor, muhafaza ediliyor?
Ayten Hanım, her gün temizliyorsunuz buraları.
Evet, her gün olmasa da Evet.
Haftada bir gün.
Yani o temizliği yapılıyor değil mi?
Evet, evet.
Yoksa bunlar çürür gider yani öyle şey yapmazsak.
Evet.
Bakımı olmazsa.
Yıkayıp ütülemek. E și acasă, dacă nu ăsta păianjen și ăsta, cât ai zice un praf, da,
Burada çocuklar olmak üzere folklorik Türk unsurları el işlemeli.
Din Dobrogea, din România. Știu că făcuseră, era un proiect cu o casă la Muzeul Satului din București. Au pus niște lemne și a rămas așa.
Perde.
Da, asta e mare realizare să...
Da.
Atunci a fost un parc mare, în afara
Da.
Dar ai noștri nu au fost în stare?
Bine, acum, chiar dacă vă iau, poate... Nu poți să faci.
Yok, arkada başka bir şey yok.
Am pus radiatoarele, că nu sunt de modă veche. Am borcelar.
Evet efendim, bu şu ana kadar gördüğümüz folklorik unsurlar gelin odasına ait folklorik unsurlarmış. Gelin bohçası, gelin odası. Bu odanın özelliği de ismi de gelin odası. Yani
Nu?
Cum? La ce anume?
evet.
A,
Asta de
Evet, burada müzemizin bir başka odasındayız.
A, işleme odası burası.
Ne buranın adı?
İşleme odası.
Ne?
İşleme odası.
Ha, işleme odası.
Kameramı și sugarii.
Müzede
Am lăsat pe poarta aia deschisă și o fel de ghirege de, dar nu știu, girdim acaba?
işleme odası.
Mă
Gördüğünüz gibi
Am înțeles.
daha çok giysilerin, kıyafetlerin yer aldığı bir
Ama bir şey olmaz.
şey. Orada sanıyorum bunlar da bu tarihi şeyler. Nedir bu? <laughs> İşte adı üzerinde işleme odası.
Bu müzenin Kobadin'de olduğunu söylemiş idik.
E sucursală acolo.
Kobadin yani Dobruca bölgesinde işte Köstence iline bağlı
Acolo, sucursală la
Cei da aici?
belediyelik bir
La inaugurare, da, am fost
kasaba.
Inaugurat.
și, da, am avut vizitatori atunci și
Am fost și la festival de acolo, am văzut câte am văzut. Am înțeles foarte mult, am văzut foarte
și o inaugurare. După aia tot timpul sună câte cineva, adică nu pot să zic că nu vin, vin. Se mai încălzească și da.
Eski ütüleri görüyoruz.
Păi, în ianuarie, bine, eu și postez cam, nu prea săr așa, postez. A venit un grup din Bulgaria. Era un ăsta
Herhalde bu dikiş makinesinin bir şeyi olmalı.
nu m-a dus acasă, că era închis, eram în literele alea. Și a întrebat aici cine stă, că eu stau aproape. Și a venit omul pe strada noastră, a întrebat de mine și m-a găsit. Am ieșit la poartă, un domn mai în vârstă, și s-a prezentat și cum să-l întorci? Zic, da, mă, zic, beklersin vezi dacă gelen.
Evet efendim. Ya bu sandık tabii gelinlerin
Și am venit la cameră.
böyle sandığı olurlardı. Çeyizlerini koydukları.
Acolo asta e dintre Erau patru bărbați din
Sanıyorum onlardan kalma şey, belki hamur teknesi bu gördüğümüz.
S-au zis că sunt și ei o cafea, ce s-au bucurat, ce cât am plecat de aici.
Tarım aleti var. Dirgen. Evet.
Sigur. Chiar mă duc perfect,
Dirgenin ilkel bir hali, eski hali.
de exemplu, anul trecut am făcut
Ne görüyorsunuz?
la seara Crăciunului președintele
Burada daha değişik bir gazlanması var.
și aș putea să vin de cu niște copii care niște poezie, uite, să filmăm frumos, ce bine ar fi dacă ar veni
Dar cum să nu? Deci noi suntem deschiși, adică
Evet.
noi suntem deschiși, nu...
Bu odamız var.
Eski radyolar.
Eski radyolar.
Asta era la tine.
Da, da. Și aici am păstrat colțul doamna Hârtie și
Acum mi-aduc aminte, de doamna Cristina Cafea, făcea președinte doamna Petan.
Burada işte oturma odası olmalı.
da,
Ea a fost să facă undeva nu acum.
mulți ani.
Nu, acum de curând, un an, doi, trei.
Ah,
Și am intrat eram și ne-am zis femeile
Klasik bir
cine mai, da.
care au mai murit și au copii, se refer la...
Türk evi görünümü.
Și n-am fost de acord
Dar de ce e așa?
Şimdi efendim Kobadin'deki müzemizde Melek Hanım'la birlikteyiz. Buranın bu hale gelmesinde büyük emeği olan ve ayrıca başka çalışmaların da öğrendiğimiz Melek Hanım'dan önce kendisini tanıtmasını isteyelim. Daha sonra da bu müzenin oluşumuna geleceğiz. Evet Melek Hanım, önce sizi tanıyalım. İzleyicilerimiz sizi tanısın efendim.
Evet, benim ismim Melek Osman ve Türk Birliği'nin miras sorumlusuyum. Ve bunun için işte dediğim gibi bu bütün merkezlerimizi müze olarak ya da Türk Odası olarak bir sergiyle böyle süslemek istiyoruz. Sadece bu Kobadin kalmasın ama onun masalını
Kaç şubemiz var Romanya'da efendim?
şu an 32 şube.
Ha, 32 şubede böyle olabilsin diyorsunuz.
Evet. 32 şube hepsini böyle düzenlemek istiyoruz. Yani kültür merkezi, kültür eğitim merkezi. Bu bütün şubelerimizde müzeden başka ya da sergilerden başka kurslar da istiyoruz yapma, atölyeler.
Hı.
Nasıl bu dikişler eskiden nasıl yapılırdı yeniden çocuklarımıza, yeni nesillere öğretmek için ve onlar zaten biz başlamıştık bu atölyeleri var birkaç senedir.
Kendi etmek için.
Bu bütün eski dikişleri yapmak için ustalarını aradık önce.
Hı hı.
Şimdi birkaç ustamız var. Yani onlar ders verebilirler çocuklarımıza.
Ne güzel.
Usta derken bu bütün dikişleri, nakışları yapabilecek kişileri, onları şimdi biliyoruz ve onlar şubelerimize değişik değişik şubelerde kendileri işte bu bütün ustalıkları, nakışları, dikişleri yeni nesillere öğretmek için hazırlar. Ve bunun için her şubemizde böyle odaları düzenliyoruz ki bu kolaylaştırma işte bu çalışmaları ve sergilerle ve bu bütün eşyalarla çocuklar işte yeni nesiller bilsin ki onların dedeleri işte nineleri eski işte annelerin annesi böyle dikişler yaparmış ve onları kendileri de bilsinler. Yani bu bütün mirasımız unutulmasın, bu bütün işte değerlerimiz bilinsin ve yapılsın bundan da sonra.
Şimdi efendim miras sorumlusu, Romanya Demokrat Türk Birliği miras sorumlusu. Miras derken herhalde yani akla şey gelmesin, babadan dededen kalma kültürel miras. Bizim buradaki çünkü
Tabii ki, tabii ki. Zaten yani miras diyelim binadır, şeydir değil, değil.
değil. Ha, kültürel miras, evet.
Ya da ne bileyim ben cami derseniz onlar gibi bir miras değil.
Evet. Evet.
Böyle ben Bunu da işte söylemem lazım.
İşte, evet.
Bu kültürel miras sadece dikişlerimiz, nakışlarımızda değil, bizim oyunlarımızda da efendim.
Bu fikir ne zaman doğdu sizde? Bu fikir ne zaman doğdu?
Ben zaten bu işin içinde çok seneler önce başlamıştım Türk Birliği'nde. Bizim biliyorsunuz folklor gruplarımız var.
Evet.
Türkiye oyunları işte yapıyorlar.
Evet.
Ben onlarla başlamıştım beraber oynamaya ama zaten oynamaya ve onlara koreografi.
<laughs>
Ben onları daha iyi eğitim görsünler diye ilk önce Türkiye'den eğitimci getirdik.
Ne diye?
Ama onları çalıştırmak için biz de yanlarında eğitim aldık ve onları çalıştırabildik. Bizim bakanlıktan işte atestat, sertifika aldık, belge aldık ve belgeyle diyelim profesyonel olarak Türkiye'den eğitim gördük seminerlerde ve çocuklarımıza, yeni nesillere nasıl dans yapılır teknikleri öğrendikten sonra hepsini böyle güzel güzel teknikler zaten bizim diyelim en büyük sonuçlamamız Türkiye'de bu son sene işte 2023'te güzel çalışmalarımız teknik olarak ve kıyafet olarak yapıldığı için birincilikleri iki defa Türkiye festivallerinde birinciliği kazanabildiler.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi Adnan bilir.
Yani demek ki şeyini de kıyafetini de oyununu da tekniğini de ne bileyim her şeyini şaşkınlığa döndürecek gibi çalışmalarımızı yapabildik.
Ha, bir bütün hepsi. Şimdi biz efendim Melek Hanım'ı uzun süredir tanımamıza rağmen bu yönlü faaliyetlerini ben ilk defa şahit oluyorum. Belki bizim cehaletimiz ya da bizim uzak oluşumuz, o açıdan kendilerini gerçekten kutluyorum. Çünkü müzeyi biraz evvel birlikte gezdik, çekim yaptık, şey yaptık. Bu işin bu kısmı, o folklor kısmı anladık. Bu kısmı ne zaman doğdu, nasıl doğdu fikir olarak?
O bak bu kısım. Bu folklorla çalışırken dediğim gibi kıyafet meselesi vardı.
Ha, kıyafetten yola çıkarak. Evet.
Birinci sergimiz yani ben olarak yaptığım sergi kıyafet değişik yörelerin kıyafetlerini aldık yani Türkiye'den ve şey var ki polifoni çok sesli konferansı vardı seneler önce ve orada birinci sergimizi, kıyafet sergimizi yaptık yani orayı polifoni konferansında.
Evet. Leri. Aldı. Hı hı.
Ve oradan sonra ne oldu? Ben bu sergiler derken değişik değişik faaliyetlerde işte Davet veriyorlardı bize ve oraya sergiler düzenlememiz gerekirdi.
Evet.
Ve işte ben de sergiler yapmak için oradan buradan başladım değişik değişik objeler ve tekstiller, yani yapılmış böyle nakışlar, dikişler, onları toplamaya. Oradan buradan ben öğretmen olduğum için oraya buraya işte başvurdum. Ailelere, eski nineleri olan kişilere, köylerde oturan, çünkü ben kasabalı kız olunca kasabada pek o kadar şeyler tutulmamış. Ama köylerde Valu Trayan'dan, bilmem Kumpanadan, Kobadin'den zaten son koleksiyona eklememiz gereken Kobadin'e yetiştik dediğim gibi Zülfiye Hanım'ın 7 sene ölmüşten sonra ve dedik koleksiyonumuza birkaç eşyalar da ekleyelim. Ve o vakit bu ziyarete gelince kızıyla görüşmüştük. Geldik almaya birkaç eşya, işte ne var ne yok.
Hı hı.
Koleksiyonumuzu daha büyük yapalım. Buraya gelince işte gördük ki burası tamamen birisi sahipsizlenmiş ve artık istemedik alma koleksiyondan bir şey.
Hı hı.
Dedik istemiyoruz.
Yok peki.
Ama ne için istemiyoruz? Burasını biz sahiplemek istiyoruz.
Güzel.
Yani bundan sonra bizim, çünkü burası bırakılmış ve bayağı bozulmuşlardı.
Tabii canım, bakarsanız bağ oluyor, evet.
Bakılmamış, evet, bakılmamış bir ev. Ev de çöküyordu. Bayağı çatısından şeyinden delikleri vardı.
Hı hı.
Bütün eşyalar işte çamurlanmış, nemlenmiş, küflenmiş.
Bu arada bir parantez açarsak Zülfiye Hanım da sizin gibi meraklı herhalde, bir sürü koleksiyon oluşturmuş değil mi efendim yani rahmetli.
Evet, evet.
Evet.
Evet, o çok güzel bir koleksiyondu. Dediğim gibi o vakit biz gelmiştik koleksiyondan bir şeyler almaya. Şimdi o vazgeçtik. Dedik ya alamayız ama ne kadar olursa Ayla Hanım, Zülfiye Hanım kızı dedi hiç olmazsa hep geldin birkaç eşya alma sergi senin koleksiyonun için.
Hı hı.
Hadi dedi al hiç olmazsa bir şey buradan. Şimdi ben bir perdesi vardı biraz şey öyle. Dedim burası en çok yıpranan soyu. Ben çünkü artık bu şeylerden eğitim gördüm, biliyorum nasıl bunları yıkamaya, paklamaya, yani düzenlemeye, eskisinin şeyini, görüşünü göstermeye.
Hı hı.
Dedim hadi dedim ben burasını alayım, burasını insana döndüreyim. Şey aldım zaten o birkaç eşya aldım, o perdenin eşyalarını.
Hı hı.
Bizim Eğitim Kültür, Türk Eğitim Kültür Merkezi'ne bir şeyler, tablolar yaptım böyle.
Hı hı.
Ve yani çerçeve içine koyduk güzel ve onlar zaten görünüyor duvarlarımızda ama Hepsi değil.
Hı hı.
O bütün işte benim koleksiyonu topladım Valutraya'dan, Kumpana'dan, işte nerelerden, köylerden aldığım eşyalar. Başpınar'dan da birkaç eşya aldım. Hani insanlar görünce ki ben meraklıyım bunları bakma ve saklama, ki saklaması da bir ağır <laughs> şey, bir iş.
Hı hı. Tabii. Muhafazası bir iş.
Başladılar getirmeye oradan.
Getirme.
Zaten şey aldık işte, daha başka şeye geçmeyeyim. Aldık eşyaları koyduk. Bizim Eğitim Kültür, Türk Eğitim Kültür Merkezi'nde bir koleksiyonları öyle çerçeve içlerine koyduk ve her kim gelirse onları güzel görüyor. Koleksiyonum hani şimdi ayrıldı. Bir taraf bu Eğitim Kültür Merkezi'nde ve bir tarafını şeye bizim şubemize, Köstence şubesine bağış ettim.
Evet.
Yani bağış ettim derken koleksiyon biliniyor ki ben topladım ve onun düzenini hep ben bakıyorum, görüyorum.
Hı hı.
Yani bunlarla başladık. Şi Kobadin işte pandemi sonrasından bu bütün tamiri yapılmıştan, yani binanın şeyi yapılmıştan sonra içine geçtik. Eski işte daha başka eşyaları da bizim zaten Kobadin'in merkezi şeyi vardı, eşyaları koleksiyonu vardı. Onları da ekledik. Daha başka işte köyün insanları bağış etti birkaç eşya. Şimdi işte birkaç yüz diyelim 800 bin objelerden da 3000'e geldik bu bütün koleksiyona.
3000'e geldiniz. Şu anda toplam 3000 mi?
3000'den fazla. Yani parça parça sayarsak.
Anladım. Türk Birliği'nin elindeki tamam objelerin tamamı.
Tamam mı? Evet. Değerli objeleri.
Bunu ne kadar oldu?
Sadece burada.
Kobadin, sadece Kobadin'de 3000.
Sadece Kobadin'de. Sadece Kobadin'de. Daha 2500 gibi Köstence'de de var.
Ha, 2500 gibi.
Bizim şubemizde. Şeyde de Eğitim Kültür Merkezi'nde de bir 200 objelerimiz var. Belki de fazla.
Eğitim Kültür Merkezi'nin yeri neresi?
Lăpușneanu 77 LV1.
Ha, Köstence'de. Evet.
Köstence'de, evet. Köstence'de.
Güzel efendim, tebrik ederiz. Yani gerçekten hakikaten çok önemli ve değerli çalışma.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkanızda da bizim atölyelerimizde yapılan şeyler, bu örgü diyelim, örgü tığ işleri. Bunları biz çocuklarımıza bunları da öğretiyoruz. Sadece bu çevre şey, kolye ya küpe şeyi öğretmiyoruz tekniklerini.
Aha.
Böyle tığ işlerini de öğretiyoruz. Bunlar değişik değişik. Bir de en kısa zamanda derken 2 Mart'ta yeni nakış işte Sanat ve terzilik atölyesini açıyoruz bizim Köstence şubemizde.
Efendim gençler ilgi duyuyor mu buna?
Tabii ki nasıl istek çok meraklar.
Asıl önemli olan orası.
Zaten tığlarını biz ellerine koymuş da o kadar akşamları bile durmuyorlardı.
Durmuyorlar.
Evet, hep istiyorlardı öğrenmeye. Çünkü en ustalarından öğrenebildiler. Zaten ustamız burada bizim başkanımız Ayten Hanım, o da bu tığ ustası. Yani her değişik bu gruplarımıza biz birinci gruplarımızla, folklor gruplarımızla başlıyoruz. Yani o atölyelere onları davet ediyoruz. Atölyelere de katılsınlar, sadece dans yapmasınlar.
Bunlar.
Ama onların yanına arkadaşları da ekleniyor, geliyor. Ve seve seve bu bütün şeyleri de değişik atölyeler kıştır, yazdır, ilkbahardır. Yani her mevsimde böyle değişik atölyeler yapıyoruz.
Efendim
Mevsimleri katıyoruz bu bütün çalışmaların içine.
bu objeleri toplarken herhalde hep paralı alınıyor değil mi? Yani.
Hayır, bunlar bağış edildi hepsi.
Ha, bağış edildi.
Evet, çünkü şimdi bizi öyle şey saygı gösterdiğimiz için bu objelere ve onları
Ha, bilindiği için evet.
miras gibi tuttuğumuz için herkes güvendi bize ve güvendiği için evden çatısından, bacasından, ne bileyim ben ev altısından nerede saklarsalar.
Ben
Çünkü bu eski gelin sandıkları diyelim bir saklı bir yere kondu ve saklı yerlerden çıkardılar güvendikleri için bize.
ha, güvendikleri için.
Ama parasız.
Ya ne güzel, ne güzel gerçekten emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım.
Para istemedi birisi bizden.
Efendim Atatürk'ümüzün büstü var burada. Bu daha önce nerede duruyormuştu?
Atatürk'ün bustu hep burada bilmiyorum, bunu şey anlatsın. Nereden nasıl geldi burayı bilmiyorum.
Era aici, de unde să știu?
He.
Şey Harun söyleyebilir.
Ha.
Çünkü o buslarla şeylerle hep o projeleri var. Zaten bu bahçede, Köstence bahçesinde olan birinci çalışmaları Harun başlamıştı. Yani Atatürk'ün bustu böyle diyelim belediye bahçesine konsun orayı.
Peki efendim sizin ilave etmek istediğiniz var mı?
Neyi? Daha başka söylemek ne diyeyim?
He.
Yani bize güvensinler, herkes, toplumumuz güvensin. Onların bütün eşyaları en iyi şekilde biz onları tutuyoruz.
Muhafaza edilecek, gelecek nesillere aktarılacak.
Onlara sahip çıkıyoruz.
Evet.
Yadigarları gibi saklıyoruz.
Söz.
Her istediği zaman verdikleri gibi geri de alabilirler. Yani problem değil. Eğer torunlarına şeylere vermek istiyorsalar versinler. Ama burada da her kim isterse gelip ziyaretimize görsünler bu bütün varlıklarımızı, bütün bu Mirasımızı. Çünkü bu miras her miras gibi değil. Bu en değerli miras.
Şimdi tekrar hatırlatırsak bir Köstence'de başladık. 2500 civarında orada var.
Evet. Şu an evet, Mangalya'da da var bir küçük koleksiyon.
Kobadin'de var. Ha, Mangalya'da da var.
Evet, o da onlar da başladı hep şeylerinde, merkezlerinde.
Başladı.
Çünkü bunlar diyelim kimisi tapusundan yani alınmış, kimisi kiralık.
Kiralık.
Ama kiralık da olsa çok süreli kirası. Şimdi o yüzden biz bunları öyle yerleştirebiliyoruz koleksiyonlarımızı. Ve her kim gelirse ziyaretçiler ya da işte çocuklarımız faaliyetlerimizi her bu bütün bizim değerli eşyalarımızı görebilirler ve aynı zamanda atölyelerde nasıl yapılacaklarını da öğrenebilirler.
Bizim de görebilir. Atölye şu ana kadar nerede? Köstence'de var değil mi?
Köstence'de yapıldı, Kobadin'de yapıldı atölyelerimiz.
Ne yapıldı?
Mangalya'da yapılmadı daha böyle nakış dikiş sanatı atölyesi ama festivallerimiz yapılınca oralarda sergiler şeyler yapıyoruz. Şimdi Mangalya'da Mecidiye'de Kumpana yeni merkez işte değiştiriyoruz. Yakında orasının da müze olarak düzenleyeceğiz bir ev var. İşte onlarla Tulça'da zaten hep öyle koleksiyon, Tulça şubemizde koleksiyon olarak böyle sergilenmiş bir yer var.
Var. Evet.
Yani bu bütün eşyalar oradan buradan toplanıp bağış edilip işte sahipleniyoruz ve onları her zaman böyle nasıl kullanılacağımızı da öğretiyoruz.
Ne? Evet. Tabii bu arada Melek Hanım da tarihi yani bu eser bakımı konusunda epey deneyim kazandınız. Bizi.
Evet, ben hep orayı burayı Türkiye'ye bütün bölgelere, bütün yörelere gittiğim zaman bu bütün kıyafetleri nasıl, hangisi kime ait onları öğrendik ilk önce ve onları öğrenmişten sonra işte oyunlarını öğrendik, eşyalarını da Ankara'ya gitmişte zaten Beylerbeyi bir köye gitmişti.
Güzel. Değil mi? Oh, ne güzeldir. Ne güzel. Evet.
Orada hoşuma çok, zaten oradan başladım koleksiyonları toplama. Oraya gidince, evet, oraya gidince çok eşyalar gördüm.
Ha, Beypazarı'na mı gittiniz orada?
Yani bize ait bildiğim eşyalar gibi yani benzeyen. Şimdi onları görünce orada dedim ya bunlar hep bizim eşyalar gibi yani orada gördüğüm eşyaları.
Ama siz güzel.
İşte dedim biz acaba neye böyle koleksiyon olarak yapmıyoruz? Bu seneler önceydi belki de 15-17 sene önce.
Evet.
Ben okul projesiyle gitmiştim oralara. Şimdi o zaman işte fikir aldım. Zaten bundan önce hep belki de Gülten Abdullah Hanım'ı biliyorsunuz. O beni mentor olarak beni yanına aldı. Dedi sen bu işlerle benden daha fazla ustalaştın diyelim ya şey Uzmanlaştın ve bunun için sana biraz benden de biraz ders gör diye.
Hı hı.
Kendisi bayağı eskiden de öyle sergiler yapıyordu. Eşyalar, kıyafetler, şeyler topluyordu.
Hı hı.
Kültür, bizim eski kültür başkanımızdı Türk Birliği'nde ve şimdi Galatsi Şubesi'nde orada da sergimiz var. Yani her tarafta böyle eşyalarımız var.
Ha, orada da.
Orada da Kumpana'da da dediğim gibi Kobadin'de burada gördüğünüz gibi daha yakında işte Mecidiye'de yeni bir düzenleme yapacağız. Köstence'de yeni bir düzene giriyor. Çünkü eskiden diyelim Kamera Turçaskı Türk Odası olarak yaptığımız oraya her kim getirdi koyduk, koyduk, koyduk.
Hı hı. Hı, koyduk.
Şimdi yeni bir düzene getirdik.
Yemeği getirmemiz.
İnşallah bu 2 Mart'ta ne vakit bu atölye şeyini açılışını yapacağız. Sanat ve terzilik atölyesini açmışlar. O yeni düzene giren odayı da ziyaretine bekleriz.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.